Nusret Mayın gemisini, karanlık limanı, kalan son 26 mayını, mayınlara ağlananları, geminin kaptanı Tophaneli İsmail Hakkı Bey'i tanıyorum. Ben Ayhanoğlu Muhammed Enes Yalçın, Hakkı Beylerin torunu olduğumu biliyorum.
İnci kırılmış topu, 275 okkalık top mermisini, o aşının bacasından vuruluşunu ve tarihin akışını değiştirdiğini, Seyit Onbaşı'yı tanıyorum. Ben Hasanoğlu Ulaç Özçelik. Seyit Onbaşıların torunu olduğumu biliyorum.
1921 yılında Aralık ayında İnebolu Kastamonu yolunda cepheye cephane taşıyan kanlardan birinde mermilerin arasında yatırdığı bebeğini ve mermilerini soğuktan, yağıştan korumak için üzerine hırkasını örttüğünü, bu sebeple donarak şehit olan Şerife Bacı'yı tanıyorum. Ben Yaşar kızı Nilda Nur Düzgün, Şerife Bacıların torunu olduğumu biliyorum.
15 Mayıs 1919'da İzmir'den karaya çıkan Yunan askerlerini görünce vatanına göz dikeni, ez oğlum dercesine Yunan'a ilk kurşunu sıkıp karşı ateşte Alacık'ta şehit edilen Hasan Tahsin'i tanıyorum. Ben Alioğlu Salih Gören, Hasan Tahsin'lerin torunu olduğumu biliyorum.
Ankara Gölbaşı'nda Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda görevdeyken 15 Temmuz 2016 darbe girişimi esnasında kahramanca mücadele veren fakat şehit edilen koruma astsubayı Ömer Halis Demir'i tanıyorum. Ben Şenoloğlu Yılmaz Eren Çalar, Ömer Halis Demirler'in nesli olduğumu biliyorum.
1890 yılında Japon denizine Ertuğrul adlı gemimiz batar. Yine Çanakkale'den önce Kaz Dağları'na bir uçağımız düşer. Şehitlerimiz vardı. Sonra o düşen uçak onarılır, adı da Ertuğrul olur. Çanakkale'de bu uçakla pilot Yüzbaşı Cemal Durusoy keşif uçuşuna çıkar ve mayınlarımızın toplanmış olduğunu görür. Ben Cemal Durusoy'u tanıyorum. Ben Recai oğlu Sabri Baran Çelik. Cemal Durusoy'ların torunu olduğumu biliyorum.
Yunan ordusu 15 Mayıs 1919'da İzmir'i işgal edince eşiyle beraber Kuvayi Milliye emrinde çete savaşlarına katılan, kahramanlıklarıyla ün salan Gördesli Makbule'yi tanıyorum. 21 yaşındaydı. Yeni evlenmişti. Elleri kınalı, çiçeği burnunda, güzel asker. Gördesli Makbule 17 Mart 1922'de başından vurularak şehit edildi. Ben Recep kızı Sudenaz Keskiner, Yiğit Makbule'lerin torunu olduğumu biliyorum.
Milli mücadelede, Antep'te, Fransızlar'da Köprüsü'nde meydana gelen çatışmada şehit edilen Şahin Bey'i tanıyorum. Ben Aydınoğlu Mert Karataş. Şahin Bey'in torunu olduğunu biliyorum.
5 Ocak 2017 PKK teröristlerinin bomba yüklü araç mayın silahlarla İzmir Adalet Sarayı'na saldırıları sonucu şehit düşen kahraman polis memurumuz Fethi Sekin'i tanıyorum. Ben Muhammedoğlu Emrullah Savaş, Fethi Sekin'in nesli olduğunu biliyorum.
Ertuğrul Koyunu 3000 düşman askeri karşısında 67 askeriyle korkusuzca çarpışan Ezineli Yahya Çavuş'u tanıyorum. Ben Orhanoğlu Beratcan Çelik, Yahya Çavuşların torunu olduğumu biliyorum.
Trablusgarp'ta, Çanakkale'de, milli mücadelede düşmanlara karşı. Savaşlardan sonra cehalete karşı savaşı hiç bitmemiş olan, Türkiye Cumhuriyetimizi kuran ve gelişmesi için gece gündüz çalışan büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü tanıyoruz. Biz Türk geleceği olarak damarlarımızdaki asil kana ant içiyoruz. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Bu vatana hiçbir göz yan bakamayacak. Varlığın Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.